T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Hiç rahat maç oynadığımızı düşünmüyorum zaten. Şimdi bir e, önemli maç daha var. E, nedir? Bolu maçı. E, Bolu'nun pozisyonu gerçekten çok kritik. Belki bizle berabere kalsa küme düşme tehlikesini tam yaşıyor. Daha derin yaşayacak. Ama bu e, bizim biraz da olsa play-off şansımız, hani ışık göründü biraz uzakta olsa. Biz o ışığa doğru <laughs> yürümek istiyoruz. Onun için e, yani elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Sakat oyuncularımız var. Bugün bir ayrılık gerçekleşti. E, takım kaptanımızla vedalaştık. E, kendisine futbol hayatında başarılar diledik. Hizmetlerinden dolayı Yasin Öztekin'e teşekkür ettik. E, bunun yanında eksik oyuncularımız, e, şöyle söyleyeyim, e, Hasan Kılıç en az iki hafta aramızda yok. E, Burak, biliyorsunuz Recep Burak sakat sezonu kapattı. Yine Melih Okutan maalesef o da büyük ihtimalle sezonu kapattı. E, bunun yanında geçen hafta maçta bileğine darbe alan arkadaşımız bizim genç Melih bugün idmana çıkacak ama durumun belli değil. Dün Tallo'nun hafif bir sakatlığı oldu. İdmana çıkacak durumuna bakacağız. Tomane maçlarda biraz iğneyle oynuyor. Tabanın altında problem var. Ee, ama e, maçı oynayacaklarını söyledi doktorumuz. Biz en sağlamlarla Bolu maçına çıkacağız. Benim prensibim kim iyiyse sağlam oyuncularla maça on bire başlamak. Hani biraz oynarım falan filan, işte idare ederim. İdare etmek yok. E, çünkü sahada rakip idare etmiyor bizi. Onun için en sağlıklı kadroyla çıkacağız Bolu maçında. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Çarpışacağız. Ayağımızı, kafamızı sokacağız topa. Yani fedakarlık yapacağız. Sonuçlarına katlanacağız yani. İnşallah iyi maç olur.
İnşallah. Hocam Yasin'den başka sezon bitmeden yine ayrılıklar olacak mı?
Şimdi şöyle sözleşmesi biten, önümüzdeki yıl bizi düşünmeyen yahut da bizim önümüzdeki yıl planlamasında düşünmediğimiz oyuncularla olabilir.
Sözleşme sorunu olanlar
Yani olabilir bu. Şu anda isim vermem söz konusu değil ama bu maç bizim için önemli. E, tabii rakibin alacağı işte Eyüp ne yapacak o da önemli. Ondan sonra daha çok önümüzdeki sezon devam edecek oyuncularla bir kadro planlamasını görme adına e, devam etmeyi e, uygun buluyoruz prensip olarak.
E, süre almayan arkadaşlar var. Onlara süre vermeye çalışacağız. E, akademinin genç oyuncuları var. Elimden gelirse üç dört tane onlardan oynatmak istiyorum. Hani o ortam müsait olursa. Ama şu anda hiç öyle rahat bir maça çıkamadık. E, geldik bir haftada üç maç oynadık zaten biliyorsunuz. Pespe, çarşamba, pazar, pazartesi böyle. E, sonuçlar bir yere getirdi bizi. Oynanan oyundan da memnunum aslında. Oyuncular e, benim taleplerime cevap veriyor. Arzulu, iştahlı oynuyorlar. Bu maçı da öyle oynarsak e, zannediyorum e, iyi sonuçla döneriz. Ama dediğim gibi e, bütün maçlar şey böyle bıçak sırtı. Ya bizim kazanmamız yüzde yüz gerekiyor ya rakip işte gerilimde. Ama oynadığımız üç maça baktığımızda işte Adana maçını saymazsak e, Adana maçı da bence o sonuçla bitmemeliydi. Çünkü bakarsan skora bir sıfır yenildik ama beş ikilik falan bir maçtı. Bizim kazanabileceğimiz maçtı. Şeylerde yine Ankaragücü maçında da gördünüz. Sonuçlandırma, final paslarında bu takımın sıkıntısı var. Yani attığımız gollerin sayısından zaten belli. Onun için e, yönetim de bunu inşallah ciddiye alacaktır, görüyordur. E, ona göre önümüzdeki sene daha iyi bir kadro yapılanmasıyla inşallah bu senekinden daha iyi olacağına ben inanıyorum.
Hafta içi yönetimimizin bir toplantısı vardı. Dinlemişsinizdir siz de. Onun hakkında neler söylemek istersiniz?
Ee, şimdi şöyle, ben biliyorsunuz akademi direktörüyüm. Ee, akademi direktörlüğüne e, şu üç maçı bitirdiğimizde inşallah tekrar hala yapıyorum ve e, o göreve geri döneceğim. E, çok birebir o toplantılarda olmuyorum. Şu anda tamamen önümüzde oynayacağımız üç maça odaklandık, fokuslandık. E, onunla ilgili bir yorum yapmayayım ben.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.